Evet arkadaşlar, dün gece saat yirmi bir yirmi birde canlı yayın yaptık. Yoğun bir ilgi oldu.
Ha.
Evet, e, dün gece gerçekten canlı yayın yoğun bir ilgi var. Yani iki üç günde bir bir nevi ülke gündemiyle ilgili. Yani bizim işimiz kozmetik işi, kuaför malzemesi satıyoruz mağazamızda. Sadece Türkiye genelinde, dünya genelinde çalışmalarımız var arkadaşlar. Zaman zaman hani ülke gündemine de bir nevi e, meşgul olmamız lazım. Az da olsa tabii. Kendi bir konumuz var. E, sonuçta ben de bir seçilmiş esnaf oda başkanıyım. Türkiye genelinde bizim bir federasyon e, seçimimiz de var. Bir nevi biz de kendi çapımızdan ülkemizin seksen bir ilindeki her fikir düşünceye, özellikle benim e, Diyarbakır'da, Diyarbakır'da olduğum için Diyarbakır tabii çok e, önemli. Diyarbakır halkı olarak e, efendim arada bir, yani iki üç günde bir böyle canlı yayın e, yapmak istiyoruz. Kesinlikle kimse bir yanlış algı e, oluşturmasın. Ben herhangi bir yerde partide e, adayım falan değilim. Bağımsız efendim aday bile değilim. Benim tek hedefim, benim kendi hedefim dünya geneli kozmetik ürünleri üretip Diyarbakır'daki bir fabrikada yüzlerce kişi çalışıp dünya geneli efendim.